Tüm saçım pirinç kokuyor. Neler aldıklarımı göstereyim size. Pasta. Uuu. Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Gerçekten yeni uyandım, şu an odamdayım. Ya canım böyle soğuk smoothie çekti. O yüzden şimdi Getir uygulamasından smoothie falan alıyorum ve başka sağlıklı şeyler. Şöyle ıspanaklı ve salatalıklı bir smoothie var. Ve Getir'den aldıklarım geldi. Çok çabuk geliyor. 10 dakikada falan geldi. Neler aldıklarımı göstereyim size. İlk önce böyle kurutulmuş mango ve frambuaz aldım. Böyle küçük bir pakette. Sağlıklı bir atıştırmalık. İçerisinde hiç şeker falan yok. Sadece mango ve frambuaz. Daha sonra böyle bir smoothie. Bunun içerisinde sadece salatalık ve ıspanak var diye biliyorum. Ha yok, elma suyu da var, mango da varmış ama şeker yok. Kereviz sapını dün bitirdik. O yüzden bugün kereviz sapı içmeyeceğim. Bunu içeceğim onun yerine. Proteinli yoğurt aldım. Quark deniliyor burada. Sade, bunlar vanilyalısı, çikolatalısı falan da var ama sadesini aldım. Tuzsuz badem aldım. Böyle. Kinoa aldım. Bunun içerisinde de çok fazla sağlıklı şeyler var. Akşam yemeğin sebzelerin yanında her zaman çok güzel yeniliyor. Yoğurtla da çok güzel yeniliyor. Ve bizde herkes seviyor. Abim, annem, kardeşim bile çok seviyor. O yüzden kinoa da aldım. Son olarak böyle küçük bir tatlı aldım. Bunu babama aldım aslında. Bugün babamın doğum günü. Pasta da alacağız ama böyle küçük bir tatlı da alayım dedim yanına. Buna stol deniliyor burada. Bunun içerisinde böyle üzüm falan oluyor. Böyle tatlı bir ekmek gibi düşünebilirsiniz. O kadar da alışverişim. Şimdi çay takvimini açalım. Sonra da smoothie içelim. 16'dayız, değil mi? Evet. Şurada. Aa, bu biraz açıldı gibi. Dur. Aa, ginger orange. Aa, bu çok güzel bence. Zencefil ve portakal. Güzel kokuyor. A peaceful mind is a strong mind. Huzurlu zihin, güçlü zihin. Kafadan attım ama onun gibi bir şey. <laughs> Aynen dediğim gibi huzurlu bir zihin, güçlü bir zihindir. Ay çok güzel kokuyor. Çay o kadar güzel kokuyor ki bunu kesin beğeneceğim. Ya ben şey düşündüm. Şimdi pirinç suyunu saçıma koyarsam ondan sonra banyo yapmam lazım. Spor da yapacağım. Ondan sonra da banyo yapmam lazım. Spordan sonra pirinç suyunu koysam böyle terlen pirinç suyunun karışımı olur saçımda. Onu da istemiyorum. Kafam karıştı ya. <laughs> Çok güzel. Şimdi ip atlayacağım. Spor kıyafetlerimi giydim. Bir 20 dakika ip atlayacağım. Aynen. Ve sporumu yaptım. Şimdi bu pirinç suyunu saçıma dökeceğim. Bunun kötü koktuğunu söylüyorlar. Ona bir bakayım.
Yo, kötü kokmuyor. Pirinç kokuyor. Yani böyle bir tuhaf bir şey var içinde. Böyle boş bir tane MAC Fix Plus şişem vardı. Şöyle onu aktaracağım. Zaten tüm saçım için yeterlidir bu. Da bunu buna nasıl aktaracağım? Önce şuna dökeyim dedim. İnşallah dökülmez. Ama dökülecek gibi. Aa yok, dökülmedi. Şu kadar. Bu kaldı. Bunu bekletiyorlar mı? Ama bu daha kötü kokar. Neyse, ona bakarım. Evet, tuhaf kokuyor. <laughs> Şimdi anladım. Bunu şimdi kapatacağım ve tüm saçıma uygulayacağım. Kim derdi ki bunun içerisine pirinç suyu girecek. <laughs> Havluyu da aldım. Çünkü bayağı ıslanacak saçımız. Ve bunu 40 dakika bekletiyorlar ya da 1 saat, değişiyor. Ben 40 dakika bekletirim. Aklım şu smoothie'deydi, o yüzden bunu içeceğim. Çok güzel. Mango ve elma suyu çok güzel bir tat kattı. Çünkü sadece salatalık ve ıspanak olsaydı sevmezdim büyük ihtimalle. Bunu lavabonun önünde yapsaydım daha mantıklı olurdu. Tüm saçım pirinç kokuyor. Bu yüz spreyiyle uygulamak daha kolay oluyor bence. Çünkü diğer spreylerden çok fazla çıkıyor. Ama bundan gerçekten iyi çıkıyor. Şimdi bir tüm saçımı yapayım. Sonra geri döneceğim size. Uyguladım tüm saçıma. Şimdi bunu 40 dakika bekleteceğim. Kahvaltımı şimdi yapmak istemiyorum. Duştan sonra yaparım. Bunlardan atıştıracağım. Bunlar öyle güneşte kurutulmadı. Bunlar donduruldu galiba. Freeze dried yazıyor. Aynen, donduruldu. Aa, bayağı böyle frambuaz. Çok lezzetli. Şu da mango. O kadar lezzetli ki. Ben şu an çok iyi besleniyorum ama şimdi pasta geldi. Hem de bol çikolatalı. Akşama babamın doğum gününü kutlayacağız. Aa, çok güzel. Babaannem mi aldı? Babaannem babama böyle buket çiçek aldı. Çok güzel ama. Pasta. Uuu. Tabii ki ben de yiyeceğim bu pastadan. Hem de büyük bir parça. Anne! Bunu yeni mi yaptılar? Çok taze görünüyor ama çikolatalar hep düştü.
Ya.
Pasta bu şekilde çok güzel görünüyor. Ya bu pasta çok yoğun. Bunu daha önce de yemiştik. Hem keki çikolatadan yapıldı, hem üstünde krema, hem üzerine böyle çikolata parçaları koydular. Ama çok güzel.
Ve şimdi kahvaltı yapacağız. Annem böyle iki tane öğün sipariş verdi. Böyle vejetaryen salatalar. Anneminkinin içinde böyle iki tane burger, falafel gibi bir şey var. Edamameden yapıldı, fasulyeden. Ve böyle esmer pirinç bu galiba. Brokoli var ve burada bir sos var. Benimkinde de böyle yeşil bulgur var. Tatlı patates, domates, fasulye ve tahin sosu. Şurada avokado da var. Ve saçlarımı yıkadım. Şimdi aşağıda kahvemi içeceğim. Ya o sabah yediğim salata gerçekten çok doyurucuydu. İçerisinde hem bulgur olduğu için hem böyle farklı sebzeler olduğu için bayağı doydum şu an. Yani bence akşama kadar bir şey yemem. Kahve içerim sadece. Ay çok güzel kokuyor saçlarım. <sighs> Ben babama hediye aldım ama daha önce verdim hediyesini. Göstereyim size. Zara Home, yani Zara'nın ev bölümünden terlik aldım ona, ev terliği. Şöyle. Ya bunlar çok güzel. Hem desenini çok beğendim hem altı böyle pofidik. O yüzden bunları gördüğümde hemen aldım babama. İçi de yumuşacık. Babama iş arkadaşlar böyle trüfol verdi. Bunlar gerçekten çok güzel. Böyle bonbon gibi içi çikolatalı. Ve böyle kocaman bir Milka. Bu da karamelli ve fındıklı. Abim de böyle Ferrero Rocher aldı ona. Çok tatlı bunlar. Sürpriz kutu. Ve annem burada akşam yemeği için kuru patlıcan dolması ve kuru kabak dolması yaptı. Ve az önce akşam yemeğini yedik. Şimdi böyle bir saat bekleyeceğiz. Sonra pasta yiyeceğiz. Bugünün sorusu pastayla alakalı. En sevdiğiniz pasta neli? Yani neli pastayı çok seversiniz? Ben ya kirazlı cheesecake seçerdim ya da havuçlu pasta, havuçlu kek. Ya da elmalı. Elmalı da çok güzel oluyor. Yok yok, ben yine kirazlı cheesecake. Onu çok seviyorum gerçekten. O kirazı da üstünde böyle fazla olacak. <laughs> Yeni bir dizi başladı. Mahkum diye. İsmail Hacıoğlu ve Onur Tuna oynuyor. Şu. İzleyen var mı onu? Merak ettim. Nasıl bir dizi acaba?
Ve babamın doğum gününü kutladık arkadaşlar. Pasta yedim. Pasta çok ağırdı. Yoğun bir pastaydı. Bir de yetmiyormuş gibi üzerine böyle top çikolata yedim. <laughs> Neyse, şimdi bol bol su içerim. Şimdi edite başlayacağım. Burada videonun sonunu çekeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yarın görüşmek üzere.